Canım, ne tatlı şeysin sen. Oradan bana bakıyorsun. Gel aşkım gel. Meow. Meow. Gel aşkım gel. Ay korkma. Meow. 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 Ay yoksa senin karnın mı aç? Gel sana mama vereyim aşkım. Bak burada sana göre çok güzel mamalar var. Al bakalım, yoksa sen aç olduğu için mi bakıyorsun? Gel bakalım. Meow. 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 Ay çok tatlısın sen, çok tatlısın. Bak burada bir mama daha var istersen. Bunu da ye. Meow. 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 Ay senin adın Boncuk olsun mu? Çok tatlısın. Evin de çok güzel aşkım. Meow. Meow. Ya seni çok sevdim ben. Senin adın Boncuk olsun. Çok tatlısın sen. Sana her zaman bir kap su ve yemek veririm. Sen çok tatlısın. Arkadaşlar, sokaktaki hayvanları dostlarımızı unutmayalım. Onlara mama vermeyi ve bir kap su vermeyi unutmayalım. Onlar bizim can dostlarımız. Meow, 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 meow.